Kılıç Dedem, izninizle oturmak istiyorum. Kılıç Dedem, Osmanlı'nın son döneminde topçuluk yapmış bir kişidir. Ve babam Abdullah Çatlı onu tanıma on iki yaşına kadar onunla birlikte e, olma şansını yakalamış ve dedesinden etkilenmiş. Kılıç Dedem cephedeyken mühimmat bitiyor ve Yunanlılarla e, yüz yüze çarpışma gerçekleşecek. Kendisi köydeyken ki on altı yaşındayken köyden çıkmış. Köyde kalaycılık yapıyormuş. Cephedeki arkadaşlarına diyor ki madem öyle diyor, madem mühimmatımız bitti, ben kılıca benzer bir şey yapayım diyor. Savaş bitimi gazi olarak yedi yıl sonra köyüne dönerken Atatürk ona bir kılıç hediye ediyor. Ve lakabı da Kılıç Mehmet olarak orada kalıyor. Bir madalya da e, hediye ediliyor. Bugün bu kılıç e, amcamın evinde duvarı şanlı bir şekilde süslemekte. O yüzden devir değişir ama ruh değişmez. Babam da dediğim gibi e, büyük büyük dedemiz Kılıç Mehmet'ten zannediyorum o ruhu devralaraktan e, Türkiye'ye tehdit eden unsurlarla birlikte mücadele etmişti. İşte babam Çatlı ve Çatlı Reis o anekdotlara değinen e, yakın dönem e, tarih kitaplarıdır. Kutsal kan aktarılır demişim. Kutsal kan elbette aktarılır. Ee, Kürşat, Kürşat'ı bilirsiniz. Türklerin şanlı Kürşat'ı. Kırk çerisiyle birlikte Çin Sarayı'nı binlerce askerden meydana gelen ve Türkleri esir eden Çin Sarayı'nı basmaya karar verdiğinde ölmeye gittiğini biliyordu. Öleceklerini de biliyordu. Fakat devir değişir, ruh değişmez dedi ve Kürşat ayakta öldü. Ayakta ölenlerin ruhu da ölümsüzdür. Kürşat öldükten sonra Çinliler Türk ruhundan o kadar çok korktular ki esir Türkleri bıraktılar. Hain kahramanın cesaretinden korkar. Ben yaşadığım dönemde bunu gördüm. Bunu bizzat sahada gördüm. Eğer çok kararlıysanız, eğer cesursanız, sizi operasyon bile yapmaya geldiklerinde dik duruşunuzla birlikte onları korkutabiliyorsunuz. Kürşat'ın kazanması üzerine öldü ama kazandı. Kürşat'ın kazanması üzerine Çinli'nin Türk esirleri bırakması kulağımıza küpe olmalıdır.
Şimdi kahramanların tarihi yazılmalı dedim. Eğer Kürşat'ı biz e, bugün bu kadar coşkuyla konuşabiliyorsak, Nihal Atsız daha bin dokuz yüz otuzlarda kaleme aldığı için biz bugün konuşabiliyoruz. O yüzden bir kitap bir döneme çok büyük bir projeksiyon tutabilmektedir. Ve bakınız, Batı kendi medeniyetine eğitimini yükselterekten, yakın tarihini bilerekten başarmıştır. Ekonomisiyle değil. Batı Avrupa ekonomisi bin dokuz yüz ellilerden sonra düzelmeye başlamıştır. Ama önce eğitimini, önce ben farkındalığını düzeltmişlerdir. Doğru mu?